Özel Denizli Cerrahi Hastanesi diyetisyeni Elif Topuz, Ramazan ayında doğru beslenme ile ilgili bilgiler verdi. Sahurda tüketilmesi ve tüketilmemesi gereken gıdaları anlattı.
Öncelikle biz muhakkak sahura kalkılmasını istiyoruz. Özellikle sahurda belli başlı istemediğimiz durumlar var. Bunların başında yüksek yağ çeken kızartmalar, aşırı tuz tüketimi ve salçalı sulu yemekleri çok menümüzde bulundurulmasını istemiyoruz. Peki bunlar yerine ne tercih edebiliriz? Genellikle kahvaltı ve daha fresh şeyler tercih etmek istiyoruz. Bunların yanına süt ürünleri olabilir, meyve grubu olabilir, belki bir kepekli tost olabilir, haşlama yumurta, peynir gibi protein oranı yüksek besinler tercih etmek istiyoruz.
Diyetisyen Topuz, Ramazan'da su tüketimi nasıl olmalı sorusunu da yanıtladı.
Genel olarak su tüketimimizde 2-2,5 litreyi bulması gerekiyor. Tek bir seferde değil, iftardan sonra yatana kadar yudum yudum, bardak bardak şeklinde tüketmemiz gerekiyor. Bunun dışında kahve ve çay tüketiminiz ve bitki çayı tüketiminiz çok fazlaysa biraz daha su tüketimine ağırlık vermek gerekiyor. Çünkü bunlar su atımını arttırıyorlar.
Peki iftarda yapılan yanlışlar nelerdir? Oruç hangi gıdalarla açılmalı? Diyetisyen Topuz tüm bu soruları da cevapladı, uyarı ve önerilerde bulundu.
İftarda da genellikle en büyük karşılaştığımız problemlerden biri çok fazla bir anda hızlı bir şekilde tüketilip şeker yüksekliği ve çok fazla şişkinlik ve uyku halinin belirtilmesi. Bunlarla ilgili olarak da ilk başta iftariyeliklerden başlayıp bir 10 dakika kadar ara verip daha sonra bir çorbayla beraber tanesiz bir çorba, ardından da etli bir sebze yemeği, yine protein ve bütün besin çeşitlerini içinde bulunduran bir menü olmasını istiyoruz. Yoğurt, salata, aynı şekilde bir kuru baklagil, etli kuru baklagil yemeği olabilir. Ekmeklerimizi genellikle esmer ekmek tercihi yapıyoruz ve ekmek tüketiyorsak pilav grubu ve çorba grubunu dikkatli bir şekilde tüketilmesini istiyoruz. Bizim için eşdeğer gruptalar çünkü. Bunun dışında bir diğer özellikle dikkat etmemiz gereken kısım iftar sonrası şerbetli tatlılara yoğun ilgi oluyor. Bunları da biraz daha en azından sütlü tatlılara ve meyve içeren tatlılara tercih ediyoruz. Tabii bizim en çok istediğimiz şey daha çok taze meyve ve kuru yemişlerin bu zamanlarda tüketilmesi. Tabii burada akla şu soru geliyor, kilomu nasıl korurum? Kilo koruma konusunda da genellikle bu zamanda verilen kilolar düşük kalorilerle biraz kasvesi oluyor. Bunun yerine biraz daha harekete kendimizi koşullandırarak daha sağlıklı bir kilo verme ve koruma yoluna gidebiliriz.